Hayır, hayır, hayır. Bak yavru kucağımda. Bak tam ayağı kanamış. Kanamış, ayağı kanamış. Elimi de ısırmışlar. O şimdi oyunu yine kavgaya çevirebilir. Bu da, bu da tavukların belası bu da. Aynı cesur gibi bu da. Tavuklarda bela. Bak gitti ona vurdu. Bak bak işte bak. Şimdi gider ona saldırır bak. Aha. Aha. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Bırak, bırak. Hoş. Hayır. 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 Peşime geziyor. Bak yavru kucağımda. Lan oğlum. Geri zekalı. Lan dur. Açın. Bak vuracağım ha. Oyun oynarken birbirine girdi. Tam. Tam videoyu başlattım. Tatlı tatlı oynuyorlardı. Oyununu bir çekeyim dedim. Bir çekeyim dedim her zamanki gibi. Birbirine girdiler. Hala bak. Hala geliyor saldırmaya. Açın. Git lan. Git. Aç. Yürü. Oğlum sen başına. Deli arkadaşlar kucağımda zıplıyor, saldırmaya çalışıyor. Yok bu deli, bu arsız bu. Bu dayak yiyor yine saldırıyor. Bırakacağım. Gidip girecek gibi hareketleri var. Kucağımdan şimdi üç dört kere tuttu. Köpek büyük tabi, tek elle kaldıramadım. Bak inşallah kavga etmez. Oyundur. Heh, durdu. Gerzek. Uğraştırdı. Şaka yine kaka oldu. Habire bulaşıyor. Dayak yese de bulaşıyor. Cesur. Adı gibi cesur. Yürü lan, sen ne ona sataşıyorsun? Kucağımda da zıplayıp zıplayıp ısırıyor habire.
Tatlı tatlı oyun oynuyordu. Oyunu da mahvetti. Cesur. Oğlum sen niye böyle dengesizsin? Korkuyorum inşallah reisi sindirmez. Sindirirse kötü olur. Yani göz açtırmaz. Ters. Senin kaşının üstünde niye gözün var diye saldırır. Çok ters. Çok cesaretli. Korkmuyor bir türlü. Sinmiyor. İnşallah bir yerinde bir şey yoktur onların. Bak tam ayağı kanamış. Bak işte. Ayağı kanamış. Aha. Dur oğlum dur dur. Sen niye öyle kavga ediyorsun? Ha? Kanamış, ayağı kanamış. Başka bir yerinde bir şey var mı? Şurada bir diş, diş izi var. Orada kan yok. Başka? Başka yok. Reisin arka bacaktan hayalara doğru tuttu ama bir şey görünmüyor. Demek yaralayamadı. Zamanında ayırdım. Zamanında ayırdım. Kavga ede ede kavga etmesini de öğrenmiş. Ayaklarını geriye çekiyor. Uyanıklar. En büyük köpeklerde görmüyordum onu, çok nadir görüyordum. Siz ne ara öğrendiniz? Dur, evin altını niye kazıyorsun? Bırak. Bırak. Yapma. Orada ne var? Alttan muhtemelen köstebek geçiyor. Köstebeğin sesi, çalışma sesi geliyor. Onlar da meraktan işiyor. Benim ölen köpeğim de aynısını yapıyordu. Yakalıyordu da. Hayır, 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 hayır. Yakalıyordu da. Üzerine de şunu koyayım. Bırak lan, bırak. Hayır. Bırak. Şakayı da kaka yaptın. Ayağın da kanıyor. İyi oldu. Sen sataşıyorsun hep.
Oynarken bir video çekek dedik, videonun da içine. Elimi de ısırmışlar. Bak. Daha yeni fark ettim. Kucağıma aldım da zıplıyordu habire çünkü. Meğer elimi de ısırmış, haberim yok. Telaştan onları ayırmak için. Elimi de ısırmış. Sen ısırdın sen. Sen zıplayıp zıplayıp kucağımdaki köpeğe saldırıyordun. Şuraya bak. Kaçıncı bunların arasında kalıyor hep biz ya. Oo işte reis sen yanlış yaptın. O şimdi oyunu yine kavgaya çevirebilir. İnşallah çevirmez. Cesur biraz delidir. Bak. Kırık ya. Dövüyorsun demiyor ki, akıllanmıyor. Derdi oyun değil aslında. Ona baskınlık yapmak. Ona, onun baskın, baskı kurmak. Derdi oyun değil. Onun derdi başka o kurnazı. Bak göğüs vuracak. Gizliden arkadan göğüs vurup altına alıyor birden. Sen niye benim elimi ısırdın? Ha? Sen niye benim elimi ısırdın? Kırık. Psikopat. Bak. Ben tahmin edebiliyorum, o yarın büyüyecek. Büyüdüğü zaman bana da posta koymaya çalışacak. Vardı babasının diğer kardeşi aynen o şekilde. Tasma bile taktırtmıyordu. Onun döneminde Cesur'un babasıyla amcası oluyor. Onun döneminde ikisi beraberken diğer köylerde de yani kurt yoktu. Başka köylerde de kurt yoktu. Çünkü diğer köyleri de geziyordu, ormanları. Hiç yanaşmıyorlardı. Cesur'un babası tek kalınca diğerine verince yediler. Yaşlandı bir de. Artık demek ki gücü yetmedi. Ona benzeyecek ya, belli. Aynı hareketleri, her şey aynı.
Şunlara bir daha yemek vereyim de arkadaşlar. Sonra videoya devam edelim. Elimi de bir yıkayayım. Yaptım yalanı. Elim elimi de yıkadım. Ayrı ayrı yediriyorum. Ye. Ye oğlum ye. Şimdi kavga çıkacak. Şişt. Bak bu da bu da tavukların belası bu da. Aynı Cesur gibi bu da. Tavuklarda bela. Bak gitti ona vurdu. Bu da yemek gördüm deliriyor. Bak bak. <laughs> Bu da tavukların cesuru. Bulaşkanı. Delisi. Ye oğlum ye ye ye. Hava da çok güzel. Mükemmel yani. Şşt, ısıracak şimdi, sinirlenecek yemeğin başında, o yüzden kovuyorum. Şşt, sen de mi geldin? Bir sen eksiktin. Şşt. Cesur. Sıra sıra oğlum, sen saldırıyorsun. Kavga çıkıyor. Ye oğlum ye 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 ye. Aferin sana ye. Ye ye ye, içindekini ye. Senin iştahın bir türlü düzeltemedik iştahını. Tam bu aralar düzeliyordun. Bugün ne olduysa yine tadına bakıyorsun. İştahsızsın. Bak bak işte bak. Dedim ya. O da tavukların şeyi. Sürekli saldırıyor. Belası. Abu bu bu bu. Şimdi gider ona saldırır bak. Aha aha. O da tavuklarda baş belası. Bak şimdi o kırmızıya saldırır. Bak. Bu sefer ona gidiyor. Deli o deli. Bu da onların delisi. Köpeklere de saldırıyor bazen. <laughs> Ye ye oğlum ye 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 ye. Ye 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 ye. Ye oğlum ye işte. Oho sen böyle yemezsen Cesur en son ne yapar ne eder seni döver bak. Kurtaramam seni o zaman. Şuraya koyayım. Onu da içeri alayım. Tamam, hırsından tellere yapışmış yine.
Bundan yine tellere yapışmış. Gel gel, tamam geliyorum. Gel gel gel. Reis sen hiç yaklaşma, bu yemeğin başında deliriyor. Yaklaşma. Bak kıskanıyor, geliyor. O da yiyor kıskançlığından. Oo iyi. Kavga yok. Ben hep yemeğin başındayken kızıyorum. Artık yemeğin başında kavga etmeyi kesmişler ama bak hırlamaya başladı. Her an her şey olabilir. Yapma oğlum, sen o yine delirdi ya. Bak. Biraz yesin sonra yine seni koyayım. Sen de az önce... Allah Allah. Bu nedir başımıza bela? Bunu götüreyim atayım da kurtulalım. Bu da deli. Bekle o yesin sonra sen gel. Sıra sıra. Az önce ilk seni getirdim, yemedin. Şimdi ne oldu? Kıskandın onu, geliyorsun reis. Sana torpil yapıyorum, yeseydin. Arkadaşlar kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bak sen yine geldin, bu deliden kurtulamadık. Atladı geldi yine. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şşt.